Merhaba arkadaşlar, T Y T denemelerine devam ediyoruz. dokuzuncu denemedeyiz. Birinci sorumuz şu şekilde. Aşağıda bazı büyüklüklerin ölçüm sonuçları verilmiştir. Buna göre verilen ölçüm sonuçlarından hangileri vektörel bir büyüklüğe aittir diyor. Şimdi vektörel büyüklüklerde sayı ve birimin yanında yönün de söylenmesi gereken büyüklüklerdi. Mesela burada birinci öncülde buzdolabının ağırlığı dört yüz Newton diyor. Yani kuvvetten bahsediyor. Kuvvette arkadaşlar yön var. Mesela buzdolabının ağırlığı dediğimiz zaman yerin merkezine doğru bir vektörden bahsediyoruz. O nedenle birinci ifade vektörel bir büyüklüktür. Meyve kutusunun hacmi yüz santimetre küptür diyor. Arkadaşlar hacim vektörel bir büyüklük değil. Yani e, herhangi bir yönü olmayan bir büyüklüktür. O nedenle e, skalerdir. O nedenle buna da eksi işaretini koyuyorum. Sayaçtan geçen akım şiddeti iki amperdir demiş. Arkadaşlar e, amper yani akım şiddeti temel büyüklükler arasında temel büyüklüklerin hiçbirisi vektörel değil arkadaşlar. Hepsi skaler büyüklük, yani yön ifade eden bir büyüklük değildir bu da. O nedenle bunu da eksi olarak işaretliyorum. Cevabım yalnız bir, yani D şıkkı olacaktır. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda lüks araçlarda kullanılan ancak günümüzde irili ufaklı birçok araçta bulunan cruise kontrol sistemi uzun yollarda seyahat ederken aracın süratini belli bir değerde sabitleyen bir sistemdir. Yani araçta sürekli fren ya da gazla gaza basarak devam etmemek için biraz da konfor amaçlı kullanılan bir sistem bu. Tuğçe otoyol girişinde aracının cruise kontrol sistemini çalıştırmış ve kırk beş dakika boyunca aracını bu şekilde kullanmıştır. Yani sürekli aynı süratle aracını kullanmış demektir. Buna göre aracın bu süre içerisindeki hareketiyle ilgili hangi yargı kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi birinci öncülde sıfır yirmi dakika zaman aralığındaki ortalama sürati otuz beşinci dakikadaki anlık süratine eşittir diyor. Şimdi kırk beş dakika boyunca kullandığına göre sıfır yirmi arasındaki ortalama sürati de kırk beş. otuz beşinci dakikadaki hızı da yine kırk beş, yani sürati yine kırk beştir. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşit. Ancak kırk beş dakikadan sonrasını bilmiyoruz. Bize sadece otuz beş dakikaya kadar sorduğu için bu ifade kesinlikle doğru. sıfır on dakika zaman aralığındaki yer değiştirmesinin büyüklüğü aldığı yola eşittir demiş. Şimdi burada şu bilgi lazım. Yer değiştirme son konumla ilk konum arasındaki en kısa mesafeye deniyor. Bunun aldığı yola eşit olabilmesi için ancak bu cismin sürekli aynı yönde gidiyor olması gerekir. Çünkü mesela A'dan B'ye kadar geldiyse ve sürekli aynı yönde gidiyorsa o zaman yer değiştirmeyi aldığım zaman da A ile B arasındaki çizgiye bakacağım.
Aldığı yola bakarken de yine aynı şekilde bakacağım. Dolayısıyla e, bunlar eşit çıkacak. Fakat burada kesinlik yok. Çünkü bir otobana giriyorsunuz. E, İlla ki bir viraj olacaktır. E, olabilir yani. O nedenle viraj olduğu zaman da bu olay gerçekleşmez. Çünkü mesela diyelim ki e, A'dan B'ye gelirken şöyle bir yol takip ettiğini düşünürsek, o zaman yer değiştirme şöyle bir çizgi olacağı için e, bu çizgi de şu kıvrımlı olan yola göre daha kısa olacağı için e, yer değiştirmesiyle aldığı yol birbirlerine eşit olmayabilir. O nedenle bu ifademiz yanlış. sıfır otuz dakika zaman aralığında aldığı yol otuz kırk beş zaman aralığında aldığı yoldan, aldığı yoldan büyüktür diyor. Bu x eşittir V T sorusu. X eşittir V T mantığına göre düşünecek olursam sürat değerimiz sabit. sıfır otuz dakika arasında otuz dakikalık zaman var. otuz ile kırk beş arasında on beş dakikalık zaman var. E, buradaki zaman kısa, e, buradaki zaman uzun. O zaman zaman ne kadar büyük olursa alınan yolda o kadar büyük olacağına göre sıfır otuz dakika aralığındaki daha büyüktür diyebiliriz. Kesin diyebiliriz. O nedenle bir ve üç cevabımız A şıkkı olacaktır. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda ağacın K noktasında asılı duran bir ceviz tanesi dalından koparak yere düşmektedir. Ceviz tanesinin hareketi sırasında sahip olduğu bazı enerjiler E bir, E ikidir. E bir değeri E ikiden büyük olduğuna göre demiş. Yani E bir büyüktür E iki bir kenara yazıyorum. Buna göre hangi ifade doğru olabilir demiş. E bir enerjisi hangisi, E iki enerjisi hangisi? Bunu bulmamız isteniyor. Şimdi birinci öncülden başlayalım. K noktasındaki mekanik enerji M noktasındaki kinetik enerjiye eşittir demiş. Burada arkadaşlar mekanik enerji K noktası için konuşacak olursak K'de yalnızca potansiyel enerji var, kinetik enerji yok. Diyelim ki potansiyel enerji on joule olsun, kinetik sıfır olsun. M noktasına geldiği zaman ne olacaktır? K'den M'ye gelirken bütün potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye çevirecektir. Çünkü yere gelmiş oluyor. O nedenle bu sefer potansiyel enerji sıfıra gelecek. Kinetik enerji ne olacak? on joule olacak. Yani potansiyelden kinetiğe dönüşüm gerçekleşmiş olacak. Rakamı kendim verdim tabii ki. Mekanik enerji ise bu ikisinin toplamı. Yani yukarıdaki mekanik enerji o zaman on oluyor. E, aşağıdaki mekanik enerji de on oluyor. Şimdi e, burası kinetikti. Başta sıfır, şimdi on. Şimdi diyor ki K noktasındaki mekanik enerji yani on joule, M noktasında kinetik enerji o da on joule. Peki bunlar eşit değil mi? Evet, eşitler şu anda. Peki soru bize ne demişti? E bir enerjisinin E ikiden büyük olduğunu söylemişti. O zaman bu ifademiz doğru mudur? Hayır, doğru değil. Yanlış.
K noktasındaki yere göre potansiyel enerji L noktasındaki yere göre potansiyel enerjiye eşit mi diyor. E, büyük mü? Ona bakalım. Bu arada şöyle büyük işareti koyalım. Şimdi K noktasındaki potansiyel enerji e, işte buraya iki H diye verirsek iki M G H kadarlık bir potansiyel enerji. L'deki potansiyel enerji daha aşağıda bir M G H kadar. O zaman daha küçük. Yani bu e, ifademiz demek ki doğrumuş. M noktasındaki mekanik enerji L'deki kinetik enerjiden büyük mü? Şimdi L'deki kinetik enerjiyi şöyle düşünebiliriz. Şimdi on jüllük bir enerjinin potansiyel enerjinin yarısını e, kaybettiği için ya, e, yarısı kadar bir kinetik enerjiyi kazanmış olur. Yani şurada sıfır kinetikken burada beş jül olur. Buraya geldiği zaman on jül olacak. Şimdi buradaki kinetik enerjimiz e, verdiğimiz rakamlara göre konuşuyorum, beş jül. Şimdi L noktasındaki kinetik enerjinin beş olduğunu şuraya da yazalım. M noktasındaki mekanik enerji ise on jül çünkü kinetik artı potansiyel. E, kinetiğim on olduğu için e, mekaniğim de on oldu. Öyleyse bakıyorum on beşten büyük mü? Evet büyük. O zaman bu ifademiz de doğru oldu. Cevabımız iki ve üç yani D şıkkıdır. Evet, şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Kübra oda sıcaklığında uzun süre beklemiş olan su dolu bir plastik şişeyi buzdolabına koyarak bir süre beklediğinde suyun yüzeyinde buz kırıntılarının oluştuğunu gözlemliyor. Ortam ısıtılmış olduğuna göre Kübra'nın yaşadığı bu süreçle ilgili aşağı, yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangileri yanlıştır diyor. Şimdi e, su dolu plastik şişeyi buzdolabına koyduğu zaman suyun üzerinde buz kırıntıları oluşuyor. Şimdi buzun suyun donmuş hali olduğunu biliyoruz. Yani burada demek ki suyu don, e, soğuttuğu zaman donma olayı gerçekleşmiş ve donan buzlar da yukarıda e, birikmiş. E, bu da buzun öz kütlesinin suyun da sudan daha küçük olduğunu, suyun öz kütlesinden daha küçük olduğunu bize anlatır. Şimdi bakalım A şıkkında diyor ki şişeyi buzdolabında beklettiğimde içindeki suyun iç enerjisi azalmıştır diyor. Arkadaşlar tabii ki çünkü sonuçta su daha sıcaktı, buzdolabı daha soğuktu ve ne yaptı? Dışarıya ısıyı vermiş oldu. Dolayısıyla iç enerjide azalma meydana geldi. Bu ifade doğru. Şişeyi buzdolabında beklettiğinde içindeki suyun ısı sığası değişmemiştir diyor. Şimdi arkadaşlar ısı sığası M çarpı C. E, tabii ki suyun ne kütlesi değişir ne de e, öz, ısı, öz ısısı değişir. Yalnız suyun diyor bakın, yani buz hale geldiği zaman buzu katmıyor işin içine. Sadece suyun öz ısısından bahsediyor. E, e, M bu arada ha, buza dönüştüğü için pardon. M ne oldu? Azalma gerçekleşti M'de. C değişmiyor. E, dolayısıyla ne oldu? Isı sığasında azalma meydana gelmiş oldu. Şimdi burada da değişmemiştir ifadesi kullanmıştı. O zaman bu ifademiz yanlış oluyor.
Diğerlerinde de bakalım. Yanlış olanı bulduk ama şişeyi buzdolabında beklettiğimde içindeki suyun moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi azalmıştır. Ortalama kinetik enerji sıcaklıkla ilgili bir kavram olduğu için tabii ki sıcaklığı da azaldığı için o nedenle bu ifade doğru bir ifade olur. Son durumda şişe içindeki suyun sıcaklığı sıfırdır. Son durumda buzun sıcaklığı sıfırdır diyor. Doğru, çünkü e, buz kırıntıları oluştuğu zaman e, suyla buz beraber aynı anda bulunmuş oluyorlar ve dolayısıyla sıcaklıkları eşit oluyor. Termik dengede, ısıl dengede oluyorlar. E, beraber oldukları için de arkadaşlar ikisinde sıcaklıklarının aynı olduğu tek nokta sıfır derece olduğundan dolayı bu ifadelerin her ikisi de doğrudur. Cevabımız da B şıkkı oldu. Şimdi geldik beşinci soruya. Çetin yaptığı deneyde bir direnç teli, pil ve ampermetre kullanarak şekildeki elektrik devresini hazırlıyor. Buna göre yapılan deneyde ampermetre okunan değerin artması için hangisi yapılabilir? Arkadaşlar Ohm kanununa göre V eşittir I çarpı R'den bu değerin azalması için yapılması gereken şeylerden bir tanesi direnç değerini arttırmak, bir tanesi de karşı taraftaki potansiyel değerini azaltmak. Çünkü eşitliğin karşı tarafındaki rakamı azaltmış oluyoruz. Bu arada ampermetre okunan değer artması için diyormuş. Bunları ters çevirelim. E, akımı arttırmak için R'yi azaltacağız ya da karşıdaki potansiyel farkı arttıracağız. Şimdi hangisi yapılabilir? bir. Kalınlığı daha küçük direnç teli kullanmak. Şimdi direnç telinin kalınlığını küçültmek, kesitini küçültmek demektir. E, bunun için şu formülü bir hatırlayalım. R eşittir Rho L bölü S şeklinde. Yani e, bir iletkenin direnci öz direnciyle doğru orantılıdır, uzunluğuyla doğru orantılıdır, bir de kesitiyle ters orantılıdır. Şimdi kalınlığı küçük, yani kesiti küçük dediği için S'nin küçülmüş olduğunu görüyoruz. O zaman direnç değerimiz ne olacaktır? Artacaktır. Çünkü bu bununla ters orantılı. Şimdi bu tarafa gelelim. Bu tarafta da arkadaşlar direnç değeri arttı ama bizde bizim ihtiyacımız olan direnç değerinin azalmasıydı. O nedenle bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Uzunluğu daha büyük direnç teli kullanmak diyor. Şimdi uzunluğu büyük direnç teli kullanırsak L arttı, L artar. L artarsa karşılığında R artar. Ee, yine biz azalsın diye beklediğimiz için yine bizim işimize yaramadı. O zaman bu ifade de yanlış bir ifadedir. Gerilimi daha büyük bir pil kullanmak diyor. Yani bunun dışında bir şey. Bu taraftan bakıyorum bu sefer. Ohm kanundan bakıyorum. Gerilimi büyük olduğu zaman karşılığında da ne oluyordu? Akım artıyordu. O zaman bunu yapmamız yeterli olacaktır. Cevabımız da A şıkkı olacaktır. Evet, geldik altıncı sorumuza. K ortamında bulunan bir cisimden çıkarak L ortamında bulunan bir gözlemciye ulaşan ışınlardan iki tanesi şekildeki gibidir diyor.
Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi baktığımız kadarıyla burada iki tane ışın var. İkisi de kırılma gerçekleştirmiş. E, ve normalden uzaklaşma gördüm ben burada. Şöyle bir normal çizersem arkadaşlar, şu açı ve şu açıya baktığımızda L'ye geçerken normalden uzaklaşma gerçekleşmiş. Uzaklaşma gerçekleştiğine göre bunun az yoğun olması gerekiyor. Yani geçtiği ortamın az yoğun olması gerekiyor. Bunun da çok yoğun ortam olması gerekiyor. Şimdi bir bakalım neler söylemiş. L ortamının kırıcılık indisi K'ninkinden küçüktür. Evet, bunu şimdi söylemiştik. Doğru bir ifade. Gözlemci cismi olduğundan daha yakında görür demiş. Şimdi şunu da hatırlamamız lazım. Az yoğundan çok yoğuna bakıldığı zaman cisimler olduğundan daha yakında görükür. Bunu şöyle düşünebiliriz. Ee, şimdi şuradan bir dikme çıkalım şu şekilde. Ee, gözlemci alt taraftan L'den bakıyor. Ee, kırılan ışın şu doğrultuda gitmiş. Ee, bu kırıldıktan sonraki uzantısı neredeyse gözlemci cismi orada görecektir. Uzantıyı çiziyorum. Bakın şunun uzantısını çiziyorum. Şu tarafa doğru çizdim ve şu doğrultuyu da şurada bir yerde kesişmiş oldu. Bu da bir ışın tabii ki doğrultuyu çizerken kırılmayan bir ışın çizmiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi cisim o zaman uzaktaydı. Biraz daha e, yüzeye yaklaşmış oldu. Dolayısıyla gerçekten de yakında görmüş oldu. Bu ifadede ne oldu arkadaşlar? Gözlemci cismi olduğundan daha yakında görür ifadesi doğru oldu. Şimdi ışığın K ortamındaki ortalama hızı L ortamındakinden büyüktür diyor. Şimdi hızla kırıcılık indisi yani yoğunluk ters orantılıdır. Şimdi biz K ortamının indisinin büyük olduğunu söyledik. L'ninkinin küçük olduğunu söyledik. Hız bakımından da o zaman K'deki küçük, L'dekinin büyük olması gerekir. Şimdi büyüktür diyor galiba. Evet, büyüktür demişti. Biz ise K'dekinin küçük olduğunu söylediğimiz, bulduğumuza göre bu ifademiz yanlış oluyor. Cevabımız bir ve iki oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yedinci aynı zamanda sonuncu sorumuza bir bakalım. Bir öğrenci laboratuvar ortamında yaptığı deneysel çalışmada noktasal kaynak kullanarak derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde dairesel su dalgaları oluşturuyor demiş. Yani şöyle bir leğen, ortada bir işte kaynak, dairesel dalgalar oluşturulmuş. Buna göre öğrenci oluşan su dalgalarının dalga boyunu arttırmak için hangisini yapabilir? Şimdi arkadaşlar burada dalga boyunu arttırmak için sadece şu formülü kullanmak yeterli olacaktır. Frekans çarpı lambda eşittir ve e, lambdanın büyümesini istiyoruz. O zaman yapacağımız şunlar olabilir. Hızı arttıracak bir etken e, yapılabilir. Yani bu da derinliği arttırmaktır arkadaşlar. Çünkü derinlik de hızla orantılıdır. Ya da diğer taraftan da frekansı küçültebiliriz. Çünkü bunlar çarpım halinde olduğu için lambdayı büyütecektir bu olay. Onun için ne yapacağız? E, frekansı e, azaltabiliriz ya da ne derler e, derinliği arttırabiliriz. Tabii ki frekansı azaltmak periyodu arttırmak da aynı zamanda, yani e, bunu da düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi kaynağın frekansını arttırmak. Hayır, azaltmaktı, yanlış. Periyodu azaltmak. Hayır, arttırmaktı, yanlış. Dalga leğene su eklemek. Evet, bakın burada derinliği arttırmak demiştik. E, dalga leğene su eklerseniz derinlik artar. E, dolayısıyla hız artar. Hız artınca da lambda artar. Cevabımız C şıkkı olarak bulunur.